Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda A101'e gelen kalimbayı tanıtacağım. Bu arada sesim biraz farklı, kusura bakmayın. Biraz boğazım ağrıyor. Ben bu kalimbayı, yani bu müzik aletini uzun zamandır istiyordum aslında. İlk başta gitar aldım. Sonra onu pek kullanamadım. Sonra org aldım. Orgu hala nadiren de olsa çalıyorum. Org tarzı şeyler hoşuma gidiyor. Kalimba da o tarz bir şey, yani orga benzemese de o tarza benziyor. İnternete kalimba arattığımda böyle markası olmayan normal şeyler bile en az bir 100 küsür lira oluyordu. Ben de işte karşıma çıktı bu ilan. Baktım. Gördüğünüz üzere 89 lira. Yani gerçekten ucuz ve el yapımı diyor. Hemen uzatmadan videoya geçeceğim. Hemen bir kutuyu göstereyim size. Ya çok önemli bir şey değil ama yine de merak ettiğinizi düşünüyorum. Ürün tanıtımı yapacağım zaten. Hemen şunu da söyleyeyim. A101'e farklı farklı markalar geliyor. Dediğim gibi çoğu yerde olmayan. Ve JWIN, yani nasıl okunuyor emin değilim ama JWIN diye yazılıyor, öyle okuyayım. Gerçekten beğendiğim bir marka. Çünkü ben bunun mikroskobunu da almıştım. 400x zoom yapabilen en fazla. Gerçekten de fena değildi. YouTube kanalımda da silmemişsem ya da bir şey olmamışsa videosu var. JWIN sevdiğim bir marka dediğim gibi. O zaman hemen açalım. Böyle çok hoş karşımıza çıkıyor. Zaten çok kalimbada araştırdım. Böyle karşımıza çıkıyor. İçinden bir adet kalimba. Bunu kenarıya alalım. Bir adet de tanıtım ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir de akort yapmak için çekiç çıkıyor. Ben hemen bunları toplayayım ve kaldığım yerden devam edeyim. Açıkçası arkadaşlar ben rengine pek dikkat etmedim. Ama kutuda da gördüğünüz renkte gelecek sanırım. Gerçekten güzel. Hemen bir çıkarayım. Bir sorunu varsa da umarım yoktur. İade edeceğim. Böyle burada hasar mı var? Aa, biraz hasarı varmış. O kadar da olsun artık, yapacak çare yok. Böyle kalimbayı böyle göstereyim size. Ahşaptan el yapımı diyor. Gerçekten biraz böyle hasarları var ama ya o kadar da takıntılı biri değilim. Genel olarak ben zaten bunu sesi için aldım. Dış görünüş için almadım. Çok da önemli değil gibime geliyor. Bunu nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi bu kalimbaya daha yeni yeni baktım. Büyük ihtimalle internetten falan izleyeceğim.
Çekiçle mi yapılıyor acaba? Nota bilgim biraz var. Zaten notaları öğrenirsem, bu harfli notaları pek bilmiyorum ben. Ama bir dinleyerek bir anlamaya çalışayım. Gerçekten güzel bir alete benziyor. Renk olarak da aslında arkası galiba tamamen tesadüfmüş. Buna benziyor biraz. Böyle ahşap şeyi var ama. Ahşap gibi gözüküyor. Biraz da kaplama gibi ama böyle gördüğünüz gibi. Ya evet, hasarları biraz beni gerçekten üzdü şu an. Niye böyle olduğuna dair. Ama iade etmeyeceğim dediğim gibi. Size önerir miyim? Aslında iade etme şansınız olduğu için eğer buna da ilgiliyseniz almanızı öneririm. Çünkü 2 sene garantisi var. Bu garanti yine çok bir şey olmuyor yine ama yine de var mı? Var garantisi. Böyle de göstereyim hemen. Ya içi de dizayn olarak çok iyi ve fiyatı da dediğim gibi piyasaya göre çok uygun. Eğer siz ilgileniyorsanız almanızı öneririm arkadaşlar. Fiyat olarak, kalite olarak bir kalimba ustası değilim. Onu dediğim gibi ben sesleri çıkartayım. Onu da siz yorumlayın eğer biliyorsanız. Fakat sesi bana kötü gelmedi. Basit bir şeye benziyor. Benim için de bir sıkıntı değil bu. Nasıl çalınacak onu da bilmiyorum pek. Ama parmaklarla böyle yapılıyor diye biliyorum. Sadece böyle bile çok güzel şeyler elde edebilirsiniz. Bu çekiç aslında ben çekiçle çalıyorum ama akort için sadece. Böyle akort ediyorsunuz kalimbanızı. Video böyleydi arkadaşlar. Pek bilgim olmadığı için videoyu uzatmak istemedim. Sadece size ses kalitesini göstermek için biraz çaldım. Anlattım fiyatını. Pek uzun video olsun istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Sorularınızı sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.